Merhabalar, evime hoş geldiniz. Ben Gamze Altın Kılıç. Bugün sizlere ev vlogu çekmek istedik. Ee, bu YouTube'a ilk giriş videom olacak. İlk videomu da sizlerle evimi gezmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Böyle başlayabiliriz. Buraya ilk girdiğimizde salonumuz bizi karşılıyor. Salonumuzda gördüğünüz gibi girişte kapı yok. Bu kapının olmayışı bizim hoşumuza gidiyor. Çünkü direkt girdiğinde aydınlık bir görünümle karşılaşmış oluyoruz. Eşyaları tanıta tanıta gitmek istiyorum. Buraya ilk gördüğüm, yani geldiğimizde gördüğümüz bir sallanan koltuğumuz var. Bu sallanan koltuk Mustafa'nın daha evlenmeden önce çok istediği, bunda çok keyifli vakit geçireceğini düşündüğü bir koltuk. Çok istiyordu. Ona ben de bunu doğum günü hediyesi almış oldum. Gittiğimizde burada bir yemek masamız var. sekiz kişilik. Bu yemek masası normalde ben çok mermer masa istiyordum. Ama sonrasında araştırdığımda mermer masanın yani kullanımı, temizliği, bakımı hepsinin çok zor olduğunu öğrendiğim için mermer değil, mermer görünümlü cam masaya yöneldik. Şu an çok memnunum. Yani hiç böyle bakımında, temizliğinde zorlanmıyorum. Böyle devam ettiğimizde burada bir ünitemiz var. Bu üniteyi duvarın ölçülerine göre C N C'den yani yatay ve dikey çizgiler olarak karışık bir şekilde yaptırmak istedik. Ee, iki tane buraya raf koyduk aksesuarlar için. Burada fotoğraflarımız var, burada saatimiz var, bu altta şöminemiz var. Ee, bu şömine, bu arada size şunu söylemek istiyorum. En başta söyleyecektim, unuttum. Bizim mobilyalarımızda yani hepsini böyle bir kişiye özel yaptırdık. Öyle yaptırdığımız için kişi bize düğüne iki gün kala eşyalarımızı getirdi. O yüzden böyle bazı eşyalarımıza sıkıntılar oldu, istediğimiz gibi olmadı. Sonrasında o kişiye ulaşamadığımız için değişiklikler yapamadık. Böyle kabullenmek zorunda kaldık. Olsun, biz yine de artık içimize sindi, alıştık eşyalarımıza. Burada böyle bir e, televizyonu koymak için bir e, girintili bir alan yaptırdık. Böyle devam ediyoruz. Burada iki tane e, ne deniyordu? Burada iki tane vitrinimiz var. Biz bu camları beyaz cam değil, özellikle bronz cam olsun istedik. Çünkü evde çok fazla beyaz bir eşya olmadığı için beyaz cam hem de direkt içerisini göstereceği için çok hoşumuza gitmeyecekti. O yüzden böyle bronz cam tercih ettik. Gördüğünüz gibi burada bazı aksesuarlarımda eksiklikler var. Yani şu anda biz daha on aylık evliyiz. on aylık evli olmamıza rağmen hala evde eksikler var ve bitmiyor. Yani bu aksesuarları e, zamanla yavaş yavaş tamamlamayı düşünüyorum. Burada iki tane berjerimiz var. Bu berjerleri koltuklardan ayrı kumaş, ayrı desenlerde seçmek istedim. E, buraya böyle bir e, kahve köşesi ya da işte böyle bir keyif köşesi gibi yapmak istedim. E, perde hiç kapanmıyor. Çünkü bu şimdi buraya bir yere gece manzarasını da koyacağım.
Gördüğünüz gibi gece manzarası da çok güzel. O yüzden biz bu manzaradan faydalanabilmek için bu perdeyi hiç kapatmıyoruz. Genelde evde hep perdemiz açıktır. Böyle devam ettiğimizde burada iki tane üçlü koltuğumuz var. Bu üçlü koltukların oturumu gerçekten çok rahat. Özellikle biz bunları açılıp kapalabilen bir koltuk olmadığı için özellikle yumuşaklığını, rahatlığını ona göre seçtik. Çünkü hep burada vakit geçireceğiz. Bunun için ayrı bir odamız yok. O yüzden rahat olsun dedik. Gayet rahat. Bizim çok hoşumuza gidiyor. Ve böyle devam ettiğimizde orta sehpadan da bahsetmek istiyorum. Bu orta sehpayı ben Pinterest'te görmüştüm. Ee, bu, buralarını yine aynı C N C'den yaptırdık. Normalde benim gördüğüm modelde burasında bir çekmece vardı ikili. Ama ben o çekmeceyi iptal ettirdim. Sadece böyle düz bir masa, e, orta sehpa yaptırmak istedim. Orta sehpadan çok memnunum. Sadece yalnız bu içine ne koydularsa o kadar ağır ki ittiremiyorum. Tam bir bel fıtığı sebebi. Sadece bunu oynatamamaktan çok mutsuzum. Ama olsun, bu oynuyor. Biz de bunu hani genelde oynatıp çıkartıyoruz. Böyle. Şimdi burada bizim evin gördüğünüz gibi ışık sistemi havuzlu. Yani havuz sistemde. Ee, biz buraya avize taktırıp taktırmamakta çok kararsız kaldık. Başta bir dedik ışığa bir bakalım yeterli mi yetersiz mi, bir dursun ona göre kapattırırız dedik. Ama ışık çok yeterli olduğu için tekrar bir avizeye gerek duymadık. Sallanan bir şey olsun istemedik ama bunu daha kapattıramadık. Bunu da kapattıracağız. Böyle devam ediyoruz. Girişten de biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi burada dört tane dolabımız var. Bu dolaplar ikisi ayakkabılık dolabı. Burası da e, genel kışlık montların hani as, astığımız bir yer. Burada böyle bir girişte e, dresuarımız var. Bu dresuar ve dolap biz eve geldiğimizde vardı. Zaten bizim sitenin tüm genelinde olan aynı mobilya, aynı dizayn olmuş oluyor. Duvar kağıtları da aynı şekilde. Böyle devam ettiğimizde burada bir koridorumuz var. İlk kapı çok zorlanıyorum. Şimdi böyle devam ettiğimizde burada iki tane dolabımız var. Burada tuvaletimiz var. Yani bu dolaplar benim çok işimi görüyor. Aynı zamanda burada bir çekmecemiz daha var. Tüm banyo malzemelerimi, banyo eşyalarımı toparlıyor diyebiliriz. Ben buraya böyle bir dizayn, dekor yaptım. Ama bu dekordan hani böyle havlular olsun, buradaki aksesuarlar olsun sık sık değiştiriyorum. Bunları Instagram'da da paylaşıyorum. Eğer hani e, takip eden takipçilerim izliyorsa onlar biliyordur zaten. Böyle devam ettiğimizde evde sevdiğim bir kısım daha var. Yani hamam konseptimiz. Bu hamam konseptini biz çok kullanmıyoruz. Genelde misafir banyosu diye geçtiği için. Yani konsept olarak güzel, benim hoşuma gidiyor. Ama bu taş yerinden oynamadığı için burayı çok kullanmayı sevmiyorum. İçi su dolduğunda bunu boşaltmakta çok zorlanıyorum çünkü. Şimdi devam edelim. Böyle girdiğimizde sizleri en sevdiğim yere götürmek istiyorum. Mutfağım.
Tüm Reels'lerin çekildiği, o lezzetli yemeklerin yapıldığı yer benim güzel mutfağım burası. Şimdi e, anlata anlata gitmek istiyorum. Yani daha doğrusu şöyle yapalım. Ben bu dolapların içlerini size anlatmayayım. Bunlar için ayrıca sonrasında tekrar benim mutfak e, videosu, dolap içleri nasıl düzenlediğim, hangi eşyayı nereye koyduğumla ilgili tekrar yine bir video çekeriz. Şimdi burada bir buzdolabımız var. Ben aslında buzdolabını e, bu çift kapaklı gardırop denilen dolaplardan istemiştim. Ama dolap için yapılan şu kısma e, metresi sığmadığı için tek kapılı almak durumunda kaldık. Ama memnunum, çok memnunum dolabımdan. Burada normalde siz de biliyorsunuzdur, genel mutfaklarda iki kişilik ya da dört kişilik yemek masası koyulup e, sandalyeleri oluyor. Ben şimdi buraya masa koyarsam burası e, biraz daha alan daralmış olacağını düşündüğüm için yemek masası almayacağım dedim. Buraya böyle bir bar masası yaptıracağım. Biz iki kişi olduğumuzda burada bar masasında yemeğimizi yeriz diye düşündüm. Ama sonra ben burayı böyle bir kahvelerimi, işte sunumluklarımı koyunca yemek masasından da vazgeçtim. Sadece buraya kahve köşesi yapacağım dedim. Yani bar masası, bar sandalyesi almaktan vazgeçtim. Şu an burayı böyle kullanıyoruz. Yemeğimizi ya içerideki masada ya da e, yazın zaten hava çok güzel. Şimdi balkona çıkacağız. Orayı da göstereceğim sizlere. Orası çok güzel olduğu için balkonda genelde yiyoruz. O yüzden ekstra üçüncü bir masaya gerek duymadım. Şimdi böyle devam ettiğimizde buradaki dekorları ben e, kendim yaptım. Bunların hepsini Instagram'da linklerini e, nereden aldıklarımı paylaşmıştım, sabitlemiştim. Tekrar bakabilirsiniz. Ve burada da bir köşemiz var. Bu köşeyi de genelde Reels'lerimi çektiğimde ya sunumlarımı paylaşmak için ya çektiğim Reels'leri hani böyle e, editlemek için kullandığım alan diyebiliriz. Şimdi e, balkonumuza çıkabiliriz. Balkon dediğim gibi aşırı güzel. Şimdi sizin de çok beğeneceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi balkonun manzarası çok güzel. Aynı zamanda havası da muhteşem. Ben genelde tüm vaktimi burada geçiriyorum diyebilirim. Ya da bir misafirimiz geldiğinde, arkadaşlarımız geldiğinde genelde en çok burada oturuyoruz. Şimdi burada bir salıncağımız var. Bu salıncak yine Mustafa'nın olmazsa olmazlarından bir tanesi. <laughs> Yani ben evime bu salıncaktan almak istiyorum, almak istiyorum, hep sallanacağım falan diyordu. Aldık ama şu an sadece biz bunu aksesuar dekor olarak kullanıyoruz. Genelde e, kimse oturup sallanmıyor ya da keyif yapmıyor. Genelde tüm vaktimizi bu tarafta harcıyoruz. Şimdi biz bu koltukları, bahçe mobilyasını İtals'ten almıştık. İtals e, biliyorsunuz her, e, her şehirde mağazası, şubesi olan bir yer. Kesinlikle tavsiye ediyorum çünkü hem kumaş olarak hem de yumuşaklık olarak saatlerce de otursanız ne kumaşı ne de böyle e, yumuşaklığı, oturumu sizi rahatsız etmiyor. Hem yumuşak hem de kumaş dediğim gibi yazın yakmıyor, işte kışın üşütmüyor gibi bir kumaş. O yüzden tavsiye edebilirim. Burası böyle.
Burada bir misafir odamız var. Bu misafir odasını e, biz sadece buraya bir L koltuk koymak istedik. Gördüğünüz gibi halı bile yok. Çünkü e, bizim dediğim gibi içerideki, yani salonda oturma odasındaki koltuklarımız açılıp kapanabilen bir koltuk olmadığı için gelen bir misafirimiz, bir arkadaşımız olduğunda e, kalmaya bir yer olsun diye biz burayı böyle misafir odası yaptık. Bir L koltuk koyduk. Bu L koltuğu açıyoruz. Gelen misafirlerimiz burada kalıyor. Böyle devam edelim. Şimdi giyinme odasına gidiyoruz. Normal şartlarda burası çocuk odası diye geçiyordu. Ama biz hani şu anda çocuk düşünmediğimiz için bu çocuk odasını giyinme odasına çevirmek istedik. Çünkü yatak odaya da şimdi gideceğiz. Yatak odaya bir gardırop koymuş olsaydım yatak odanın alanını çok daraltmış olacaktı. O yüzden özellikle böyle e, giyinme odası hayalim zaten vardı. Böyle kocaman bir giyinme odam olsun, bütün eşyalarım derli toplu dursun, her şeyi böyle göreyim alayım mantığındaydım. Gerçekten de öyle oldu. İçime de çok sindi. Bu giyinme odasının detaylarını, raflarını nasıl çizdiğimi, e, ustaya nasıl anlattığımı hepsini giyinme odasını e, storylerinde sabitlemiştim Instagram'da. Instagram adresim yazıyorum. Oradan tekrar takip etmeyenler varsa takip edebilirler. Şimdi yatak odamıza geçelim. Yatak odamız gördüğünüz gibi başlığını büyük ve geniş istedim. Bakla, e, pardon, e, geniş dilim. Yok, bir dakika dur. Neydi kız? Kare. Metal. Gördüğünüz gibi evde hiç gold bir şey yok. Çünkü ben çok gold karşıtı bir insanım. Neden bilmiyorum ama e, gold bana çok böyle, tabii ki sevenler vardır. Saygı duyuyorum. Yani bunlar sonuçta tercih ve zevk meselesi. Ama ben çok gold gold evimde ya da herhangi bir aksesuarımda, takımda, yüzük hariç, alyansım hariç kullanmayı sevmiyorum. O yüzden e, genelde evime de hep metal ağırlıklı yapmış oldum. Rujurlar burada duruyor. Kullanmıyorum. Çünkü bahsettiğim gibi gold detay sevmiyorum. Ben bunları e, Trendyol'dan görmeden aldım. Gördüğümde buraları metaldi ama bize gönderdikleri altın sarısı çıktı. Ben de sevmediğim için gold detayını iade süremiz de geçti. İade edemedim. Bunları evden çıkartacağım ya da birine hediye edeceğim. Hiç kullanmadık ama e, daha edemediğim için burada köşede duruyor. Buraya koyduğumda da çok görüntü benim gözüme hitap etmediği için kullanmak istemiyorum. Böyle devam ettiğimizde burada bir bench'imiz var. Buraya bir bench yaptırdık. Da şundan da bahsetmek istiyorum. Ben buraya yatak odasına makyaj aynasını, e, bu gördüğünüz hani böyle nasıl denir ona, aklıma gelmedi ya.
Her şey aklımdan uçtu gitti şu anda. Ee, profesyonel makyaj aynaları var ya, böyle ışıklı ışıklı lambalar böyle kenarlarında var. Ben onlardan çok istedim. Buraya da böyle bir tüylü sandalye falan. Ama yaratmış olduğum ev konseptine ve bu mobilyaya onlar hiç uymayacaktı. Mustafa da çok böyle onun olmasını istemedi gibi, çok beyaz şey duracak, şöyle olacak diye. Ben de o zaman bir kere de senin dediğin olsun deyip saygı duydum ve aynı takımını almak. Şöyle burada bir takılık rafımız var. Buraya gizli bir takılık yaptırdık. Şöyle. Yani çoğu takımı burası toparlıyor diyebilirim. Onun dışında hani çekmecelerde de böyle takı şeylerim var. Söylememe gerek yok. Neyse. Ee, burası bu şekilde. Şimdi böyle devam ettiğimizde burada bu balkona çok çıkmak istemiyorum. Çünkü e, bir kurutma makinem var burada. Kurutma makinesini banyoda çamaşır makinesinin yanında yer olmadığı için oraya koyamadık. O yüzden biz de balkona koymuş olduk. Diğer tarafta da temizlik malzemelerim var. Oraya bir dolap yaptıracaktık ama daha ona da vakit olmadığı için dolabı da yaptıramadık. O yüzden açıkta duruyor. O kötü görüntüyü size göstermek istemiyorum. Bu balkonu zaten çok sık kullanmıyoruz. Bir tek ebeveyn banyomuz kaldı. Oraya da bir gidelim. Sonra sizleri çok sıkmadan videoyu kapatacağım. Şimdi böyle devam ettiğimizde burada ebeveyn banyomuz var. Diğeri hamam konseptiydi. Bu da e, küvet konsepti. Bu şekilde. E, evimiz böyle. Daha fazla hani böyle bahsedeceğim, anlatacağım bir şey kalmadı. Detay vereceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Daha çok bu tarz videoların gelmesini isterseniz yorumlara, hatta daha sonraki videomuz ne olsun, ne çekelim derseniz yorumlarda buluşabiliriz. Sizleri seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan hoşça kalın.